Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kitabımızın bin üç yüz otuzuncu hadisine geldik. Bir önceki hadis-i şerifi okuyacak olursak, Kur'an okumanın faziletiyle alakalı gelen rivayetler: İkra'il Kur'ane fi kulli şehrin, ikra'hu fi hamsin ve işrine, ikra'hu fi hamse aşrate, ikra'hu fi aşri, ikra'hu fi seb'in, la yefkahu, la yefkahuhu men yekra'uhu fi aqalla min selâsin. Her aydan, her ayda bir Kur'an'ı oku, yani hatmet. yirmi günde bir hatmet, on günde bir hatmet, yedi günde de okuyabilirsin, onu hatmet yani. Onu üç günde okuyan, ondan yani on, üç günden az okuyan kimse ondan bir şey anlamamıştır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İkra'il Kur'ane fi erba'ine, kırk günde bir Kur'an'ı okuyup hatmet. İkra'il Kur'ane fi hamsin, beş günde bir Kur'an'ı hatmet. İkra'il Kur'ane fi selâsin in istata'te, yapabilirsen üç günde bir hatim yap. İkra'il Kur'ane ma yenhâke fe izâ lem yenheke feleste tekra'uh. Seni kötülüklerden alıkoyduğu sürece Kur'an'ı oku. Seni kötülüklerden alıkoymuyorsa onu gerçekten okumuyorsun demektir. İkra'il muavvizat fi duburi kulli salatin, muavvizat denilen Felak ve Nas, İhlas surelerini her namazın ardından oku. Demek ki her namazın ardından İhlas, Felak, Nas surelerini birer defa okuyoruz. Sabah namazından ve akşam namazından sonra üçer defa okumayı Efendimiz Aleyhisselam bize tavsiye ediyor. Kendileri de o şekilde okuyorlar. Her namazın ardından Ayet-el Kürsi okuyoruz. Ondan sonra İhlas, Felak, Nas surelerini okuyoruz. Ama sabah ve yatsı namazlarında ise bunu üçer defa okuyoruz. Bir önceki hadis-i şerifte dikkat edersek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam otuz gün, yirmi gün, on beş gün, yedi gün, üç gün gibi Kur'an'ı hatmetmekle alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tavsiyelerde bulundular. Bir sonraki hadiste kırk gün, bir sonraki hadiste beş gün şeklinde, diğer hadiste üç gün şeklinde hadisler geldi ki bunların hepsinin arasını şöyle, eğer kişinin Müsaitse, eğer yapabiliyorsa bunu üç günde hatmetmesi ya da beş günde hatmetmesi, yani işlerini alıkoymayacak, kendisi süratli okuyabiliyorsa, bu kim? Yani bir hafız için üç günde bir hatmetmek çok bir zor değil ya da beş günde bir hatmetmek çok zor değil ama yavaş okuyan birisi için belki zor olacaktır. Efendimiz Aleyhisselam ideal olanı tavsiye ediyor ki bu da ayda bir Kur'an'ı hatmetmek ya da işte kırk günde bir Kur'an'ı hatmetmek şeklinde. Sahabeden Abdullah bin Amr radıyallahu anhuma, bu sahabi ibadette Allah'ın kendisinden istemediğini kendisine yüklüyor. Bu nasıl yapıyor? Her gece Kur'an'ı hatmediyor ve her sabah da oruç tutuyor. Her gün de oruç tutuyor. E şimdi oruç tutan birisi ailesine nasıl zaman ayıracak? İşine gücüne nasıl bakacak? Ya da gecenin tamamını ibadetle geçiren birisi nasıl ailesine zaman ayıracak? Yani geceyi ibadetle geçiriyorsunuz, gündüzden oruç tutuyorsunuz ve bu şekilde ibadetiniz, hayatınız devam ediyor. Abdullah bin Amr'ın hanımı kocasının durumunu kayınbabasına Amr, Amr bin As'a şikayet ediyor. Diyor ki Abdullah ne iyi adamdır. Daha bugüne kadar benim yatağıma gelmiş değil. Abdullah'ın babası Amr oğluna diyor ki, oğlum diyor, ben sana Kureyş'in yani şerefli bir kadın, bir kabilenin içerisinden bir kızla seni evlendirdim. Sen ise diyor onu ihmal ediyorsun, onun haklarını gözetmiyorsun. Ve onu alır Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gelir. Peygamber Efendimiz ya da Efendimiz Aleyhisselam kendisini çağırır ve der ki Abdullah der, duyduğuma göre sen şöyle şöyle yapıyor musun? Doğru mu? Evet ya Resulallah, ben onları yapıyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona bu tavsiyede bulunur. Ya da babasıyla beraber geldiğinde der ki Abdullah'a, senin ellerini babanın elinin avucunun içerisine koyuyorum. Yani sen ona itaat edeceksin der. Ve o şekilde Efendimiz Aleyhisselam ona tavsiyede bulunur. Hatta Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Amr'a der ki, sen der, belki Allahu Teala sana uzun bir ömür verir. Sen belki bu dediklerini yapamazsın. Çünkü ben üç günde bir, diğer rivayette yedi günde bir hatmedebilirim. Hem oruç tutacak, bir gün tutacak, bir gün yiyecek şeklinde. Efendimiz Aleyhisselam kendisine her aydan bir gün oruç tutmasını ya iki gün oruç tutmasını, en fazla üç gün oruç tutmasını tavsiye etmişti. Bu ise ben daha fazlasına gücüm yeter demiş. Aleyhisselatü Vesselam o zaman kendisine Her pazartesi ve perşembe oruç tutmasını ya da iki gün, iki gün oruç tutup diğer günleri yemesini, yani bu şekilde birçok farklı rivayetler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinden geldiği kadarıyla onun üzerindeki yükü indirmek istemiş. Fakat bu sahabi kendisine bunu zorlaştırmış. Ama hayatının sonunda ise diyor ki keşke ben peygamberin bana tavsiyesine uysaydım da şimdi de diyor ben peygambere verdiğim sözden dolayı sözümden caymak istemiyorum diyor sahabe radıyallahu anh. Diğer hadise geçelim. İkra'il Kur'ane bil huzni fe innehu nezele bil huzn. Kur'an'ı hüzünlü okuyun. Zira o hüzünle nazil oldu. Yani böyle gerçekten hüzünle okuyan karilerimiz var, okuyucularımız var ama herkes öyle okumuyor. Doğru olanı, güzel olanı hüzünle okumak. Kur'an'ı Efendimiz Aleyhisselam başka rivayetlerinde Kur'an'ı ağlayarak okuyun, ağlayamıyorsanız ağlamaklı gibi okuyun. Bu konuda tabi meşhur karilerimiz de var okuyan. İkra'ul Kur'ane me'itelefet aleyh kulubukum fe izâ ihteleftum fihi fekûmû. Kalpleriniz üzerinde birleştiği sürece Kur'an'ı okuyun. Yani kalpleriniz canlı iken, diri iken, uyanık iken Kur'an'ı okumaya devam edin. İhtilafa düştüğünüzde ise bırakıp kalkın. Yani baktın ki artık karıştırmaya başlıyorsun, artık ne dediğini bilmiyorsun, o zaman Kur'an okumayı bırak. İkra'ul Kur'ane fe innehu ya'ti yevmel kıyameti şefi'an li ashabihi. İkra'u Zehraveyn el-Bakarate ve surete Ali İmran fe innehuma te'tiyani yevmel kıyameti keennehuma gamameten ev keennehuma gayayeten ev keennehuma firqani min tayrin sawafa tuhaccani an ashabihima. İkra'u suretel Bakara fe inne akhzaha baraka ve terkaha hasretun ve la testati'uha el-batara. Kur'an okuyun çünkü Kur'an kıyamet günü okuyanlarına şefaat etmek için gelir. İki parlak sure olan Bakara ve Ali İmran'ı okuyun. Çünkü onlar kıyamet günü iki parça bulut veya iki gölgelik gibi ya da iki saf bağlamış iki grup kuş gibi, yani kuş sürüsü şeklinde ne yapacaklar? <clears throat> Okuyanlarını ve hükümleriyle amel edenlerini müdafaa etmek için gelirler. Bakara suresini okuyun. Zira onu okumaya devam etmek bereket, terk etmek hasrettir, yani pişmanlıktır. Tembeller onu devamlı okumaya güç yetiremezler. Tabi bunun batala sihirbaz anlamında, yani sihirbazlar onu okuyana ne yapamazlar? Sihiri tesir edemezler ya da yani büyücüler Bu Bakara suresini okuyana büyüde tesirleri olmaz şeklinde anlamak daha doğru. Çünkü hadisin şerhinde el-Batala'yı es-Sahara şeklinde tefsir eden, şerh eden alimlerimiz var ki hadisi en iyi hadis alimlerimiz, hadis şarihlerimiz anlıyor ve o şekilde bize aktarıyorlar. İkra'ul Kur'ane ve'melu bihi ve la tecfu anh ve la taglu fihi ve la te'kulu bihi ve la testekziru bihi. Kur'an'ı okuyun ve onunla amel edin. Onu okumaktan uzak kalmayın. Onda aşırı gitmeyin. Onu aracı yaparak menfaat temin etmeyin. Onunla dünyalığı çoğaltmaya da çalışmayın. Allah korusun, eğer biz Kur'an'ı okuyup ondan para elde etmek, ondan kazanç elde etmek aracı yaparsak Allah korusun, demek ki Kur'an'ın gereği gibi ya da onun ruhuna uygun hareket etmemiş oluruz. İkra'ul Kur'ane biluhunil Arabi ve asvatiha ve iyyakum ve luhune ehlil kitabeyni ve ehlil fısk fe innehu seyeci'u ba'di kavmun yuracci'une bil Kur'an terci'al gina ve'r-rahbaniyye ve'n-nevhi la yucavizu la yucavizu hanacirahum meftuneten kulubuhum ve kulubu men yu'cibuhum şe'nuhum. Kur'an'ı Arap makamı ve ses sesleriyle okuyun. Onu ehli kitabın ve fasıkların makamlarıyla okumayın. Bazen görürsünüz Kur'an'ı böyle ilahi okur gibi, böyle name yaparak, işte Acemlerin böyle Türk halk müziği gibi ya da başka müzik şekilleri gibi Kur'an'ı okumak doğru değil. Kur'an'ı demek ki luhunul Arap, Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde onun Kur'an'a yaraşır şekilde Kur'an'ı okumak gerekiyor. Zira benden sonra bir takım topluluklar gelecek ve Kur'an'ı şarkıcı ve rahiplerle bağırıp çağıranların okudukları gibi değişik namelerle okuyacaklardır. Onların Kur'an okumaları kendilerini beğenen, onların durumlarına hayran olanların boğazlarından aşağıya inmeyecektir. Allah korusun. Kur'an'ı demek ki okurken dikkat etmek. İşte falan makama uyduracağım, filan makama uyduracağım. Kur'an'ı okursun, bir makama uyabilir. Ama özellikle işte ben rast makamına, segah makamına, nihavent makamına, işte şu makama, bu makama uyduracağım, bu caiz değil. Kur'an'ı özellikle hani okursun, okuduğun nihavent makamında olabilir. Okuduğun segah makamında olabilir. Okuduğun rast makamında olabilir. Başka makamlarda olabilir. Ama sen özellikle o makama uydurmak için Kur'an'ı o şekilde okumamalısın. Bu doğru değil. İkra'ul Kur'ane fe innallaha Teala la yu'azzibu kalben va'al Kur'an.
Kur'an'ı okuyun çünkü Allahu Teala Kur'an'ı ezberleyen bir kalbe azap etmez. İkra'ul Kur'ane vebtegu bihillah Teala min qabli en ye'tiye kavmun yuqimunehu ikametel qidhi yeteaccelunehu ve la yeteecceluneh. Kur'an'ı ok gibi düzgün okudukları halde onun karşılığını şu dünyada işleyip ahirete bırakmayan bir topluluk gelmeden önce Kur'an'ı okuyun ve onunla sadece Allah rızasını arayın. Hadi Kur'an'ı okuyalım. Kur'an'dan sonra işte nasıl olsa bize para verecekler. Bir para için adamın sadece gayesi dünyalık elde etmek. Yoksa ahirete, yani çünkü peşin olan nedir? Dünyalıktır. Tecil olan nedir? Ahirettir. Adam ahiretteki sevabı istemiyor. Dünyalık istiyor. Bunun için okuyor. Allah korusun bizlere. İkra'u suretel Bakara fi buyutikum ve la tec'aluha kuburan ve men qara'a suretel Bakarati tuvvice bitacin fil cennet. Evlerinizde Bakara suresini okuyun. Evlerinizi kabirlere çevirmeyin. Bakara suresini okuyan birine cennette bir taç giydirilir. İkra'u surete Hudin yevmel cum'a. Cuma günü Hud suresini okuyun. İkra'u ala mevtakum Yasin. Ölmek üzere olanlarınıza Yasin suresini okuyun. İkra'u ala men laqitum min ümmeti ba'di esselame el-evvele fel-evvel ila yevmil kıyame. Benden sonra nesilden nesile kıyamete kadar ümmetimden karşılaştıklarınızda benim selamımı söyleyin. Efendimiz Aleyhisselam bu şekilde demek ki bizi selamlıyor bakın. Yani kıyamete kadar da gelen ümmet birbirlerine ya peygamberin sana selamı var desek yalan söylemiş olmayız. Çünkü bu konuda hadis var. Bu hadisimizi Ebu Davud Merasilinde, Beyhaki Şuab'ında rivayet ediyor. İkra'ni akra'ni Cibrilu el-Kur'an ala harfin feraca'tuhu felem ezel esteziduhu feyeziduni hatta intaha ila seb'ati ahrufin. Cebrail Aleyhisselam bana Kur'an'ı bir harf üzere okuttu. Ben bunu arttırması için ona müracaatla devam ettim. O da yedi harfe varıncaya kadar bana arttırmaya devam etti. Tabi bu yedi harf acaba yedi lehçe midir? Acaba yedi kıraat midir? Ama lehçe olma ihtimali yüksek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an Kureyş lehçesi üzerine geldi ama diğer kabileler de kendi dillerine göre Kur'an'ı okuyorlardı. Daha sonra Kur'an Kureyş lehçesi üzerine dağıtıldı ve bu şekilde üzerine okunmasını istedi. Hazreti Ebubekir dönemi ve Hazreti Osman döneminde tamamen bu sistemli bir halde Kur'anlar, çünkü mushaflar dağıtıldı ve o şekilde okunması istendi. Burayla yetinelim.
Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.